Geçtiğimiz yıl en düşük emekli maaşı bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya, Temmuz ayında ise en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz liraya yükseltilmişti. Bu yılda benzer bir şekilde en düşük emekli maaşının üç bin beş yüz liradan dört bin beş yüz liraya yükseltilip yükseltilmeyeceği henüz bilinmiyor. Şu anda S S K'lı bir emeklinin en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira olarak ödeniyor. altı aylık enflasyon verisinin yüzde yirmi olarak hesaplanması halinde en düşük emekli maaşı dört bin iki yüz liraya yükselecek. yüzde otuzluk bir zam yapılması halinde dört bin beş yüz elli T L'ye yükselecek. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verisi her ayın üçünde açıklanıyor. Aralık ayı enflasyon rakamları üç Ocak iki bin yirmi dört tarihinde açıklanacak.
Nisan ayı enflasyon oranları TÜİK tarafından açıklandı. Enflasyon farkı, emekli ve memur zammı için gündemde öne çıkan başlıklardan biri. Mart ayı verileriyle üç aylık fark netleşmişti. Şimdi ise gözler iki bin yirmi üç Nisan ayı rakamlarında. Memur ve emekli maaşı zam oranı ise TÜİK tarafından açıklanan Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayındaki enflasyon oranlarına göre netlik kazanacak. Peki enflasyon farkı ne zaman açıklanacak? dört aylık enflasyon farkı kaç oldu? altı aylık fark ne zaman belli olacak?